Paranızı bir eve bağlamak yerine markanıza yatırım yapmak oyunun kurallarını değiştirir. Evler zenginlik yaratmaz, bunlar sadece statik yatırımlardır. Elbette takdir edebilirler ama bu cebinizdeki nakit değil. Bir düşünün, hasta olduğunuzda hastane satın almazsınız, iyileşmek için bir yatak kiralarsınız. Peki tatiller? Oteli satın almazsınız, süre boyunca bir oda ayırırsınız. Peki neden ev sahibi olma takıntısı? Bunu her zaman görüyorum, bir mülke yüz binlerce dolar yatırım yapan ve mütevazı bir getiri bekleyen insanlar. Yatırımlarını ikiye katlamayı takıntı haline getiriyorlar ama bu bir tuzak. Evlere para akmıyor, iş ve girişimciliğe akıyor. Esneklik çok önemlidir. Sayısız kez taşındım ve yine yapacağım. Zenginler tek bir yere bağlı değildir, orada fırsatların peşindeler. Warren Buffett ve Bill Gates malikaneleriyle övünmezler, zenginlik ve bağlantılar arayarak bir sonraki hamlelerini planlıyorlar. Özgünlük manyetiktir. İnsanlar sahteliği bir mil öteden fark ederler. Peki neden anlaşalım? Piyasaya uyacak şekilde mesajımı sulandırmayacağım. Başkalarının binalarını yıkmak için değil, gökdelenler inşa etmek için buradayım. Yoksulluk sadece parayla ilgili değildir, nesilden nesile aktarılan bir zihniyettir bu. Soruna öylece para atamazsınız, düşünce tarzınızı değiştirmeniz gerekiyor. Piyango talihlilerine bakın, kısa sürede yeniden iflas ediyorlar. Çünkü zihniyetlerini değiştirmediler. Taahhüt ettiğinizde evren karşılık verir. Tamamen yatırım yaptığınızda fırsatlar gelir. Aklını yeni fikirlere açık tut, bazen yardım beklenmedik paketler halinde gelir. Yolculuğum boyunca alışılmadık olanı kucaklamayı öğrendim ve bu işe yaradı. Kaç yaşındasın? kırk dördüncü. Sanırım kırk yaşındayım. Kendimizi ne kadar genç hissettiğimizi biliyor musun? yirmi altı yaşındayken, kırk dört yaşında olmanın nasıl bir his olduğunu hiç düşündün mü? Hayır. Bittiğini sanıyordum. Yaş sadece bir sayıdan ibaret değil mi? yirmi beş yaşımdayken kırk'ın eski bir tarih olduğunu sanıyordum. Ama şimdi, şu anki yaşımda, sanki daha yeni başlıyormuşum gibi hissediyorum. Komik, değil mi? Gençken her şeyi aceleye getirme baskısı vardır. Ancak gerçekte hayat bir sürat koşusu değil, bir maratondur.
Bunu her zaman görüyorsunuz, televizyonda veya sosyal medyada gördükleri gösterişli yaşam tarzlarından etkilenen, anında tatmin peşinde koşan insanlar. Ama bu beni ilgilendirmiyor. Uzun süredir bu işin içindeyim. Zamana dayanabilecek bir miras bırakmak istiyorum. Zekası ve nüfuzu ölümünden sonra da uzun süre gelişmeye devam eden Winston Churchill gibi. Bu yaratmayı arzuladığım türden bir etki. İşte size gerçek bir konuşma, becerilerinizi geliştirmek, anlamlı ilişkiler kurmak ve sabırlı olmak için zaman ayırın. Kendinize yatırım yapın ve yirmili yaşlarınızın ortalarına ulaştığınızda başarıya hazır olacaksınız. Elbette, aksiliklerden payıma düşeni aldım. Mali krizler, ihanetler, adını siz koyun. Ancak bunlardan büyüme fırsatları olarak yararlanmayı öğrendim. Maneviyatın özü budur, hayatın sadece güneş ışığı ve gökkuşağından ibaret olmadığının farkına varmak. İniş ve çıkışlarla zarafet ve dayanıklılıkla yüzleşmekle ilgilidir. Ortalama bir insan başarısız olmaktan korktuğu için takılıp kalır. Ne pahasına olursa olsun hata yapmaktan kaçınmak için güvenli davranmaya şartlandırıldılar. Ama olay şu, gerçek öğrenme, tökezleyip tekrar ayağa kalktığınızda gerçekleşir. Bu mükemmeliyetçilik kültürünün devam etmesinden eğitim sistemimiz sorumludur. Kurallara uymak ve asla yardıma ihtiyacınız olduğunu kabul etmemekle ilgilidir. Ama size bir şeyi söyleyeyim, etrafımı uzmanlarla doldurmasaydım bugün olduğum yerde olamazdım. Muhasebeciler, avukatlar, bankacılar, hepsi kazanan takımımın bir parçası. İş rugby gibidir, rekabette yüzleşmek için güçlü bir takıma ihtiyacınız vardır. Bazı insanlar yardım arama fikriyle alay edebilir. Bunu tek başlarına, yalnızca kendi zekalarına güvenerek yapmak istiyorlar. Ama tahmin et. Rekabette ezilmenin kesin bir yoludur. Eğer gerçekten iş oyununu oynamak istiyorsanız, bunu akıllıca yapmalısınız. Ekip çalışmasının gücünden yararlanmak ve profesyonellerin uzmanlığından yararlanmak anlamına gelir.